Herkese cumartesi gününden selam olsun. Hepiniz yeni videoma ve tabii ki de evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür, Allah'ımıza şükürler olsun. Şimdi ablamdan haber bekliyorum. İlk annemde kahvaltı yapacağız. Oradan pazara gideceğiz. Yine bugün bol alışverişli, bol gezmeli bir gün olacak. Annemin pazar eksikleri varsa onu da alacağız ama hava çok sıcak. Sanırım annem bizle gelmez. Böyle biraz ağrım vardı ama ağrı kesicilerle falan idare ettim yani. Birkaç arkadaş ayağın üzerine basma demiş ama bana öyle bir şey söylemedi. Hani tırnağımı yandan böyle çeken hoca. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Sadece 3 gün suya değdirme dedi. Şimdi ablam arıyor. Bir saniye ona döneyim de unuttum da ablam gelmiş aşağıda beni bekliyormuş.
Ne dediğimi
Arabayla gitmeyeceğiz. Öyle bakalım şimdi hep beraber anacığıma gidelim. Orada güzel kahvaltımızı yapalım. Çekim yapabilirsem tabii ki de sizlere yapacağım. Hemen elbisemi de yanıma aldım rahat rahat giyeyim diye. Haydi bakalım. Hadi al birkaç tane, bak o arkasında da var. Bizim apartmanın önü. Dün ben çekmiştim bu aşağıları ya.
Gördüm sabah seni.
Gördün mü?
Ama o toplanmaz ki.
Günaydın diyecek mi?
Günaydın hanımlar. Merhabalar.
Gözlüğün nerede? Abla.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyilerdir inşallah. Allah herkese iyilik versin.
İnşallah. Amin. Cümlemize.
Bak şurada gördüm.
Biz yine çıktık yollara.
Evet.
Anacığıma gidiyoruz.
Aslında ben dedim.
Bugün annemin kumanya ve alışveriş pazar işleri var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında burada böyle çok olacak. Neydi? Reçellik toplayacaksın.
Aa, ben sana dün verecektim. Bak unuttum.
Ne verecektin?
Ben kadınlardan şey almıştım.
Öyle bu sefer ben de alırım.
Börtlen.
Börtlen reçeli.
Hı hı.
Ben de alırım. Hayır o senin, bu benim. Bak oralarda var, bir gün toplarız.
Hayır, ben bu kadar yemem.
Hayır ama abla bak.
Lütfen Yeşim.
Bak abla. Bak aynı.
Birkaç tane, birkaç tane.
Hayır.
Ay, ablası hadi.
Hayır.
Hadi ablası.
Hayır.
Bak küserim.
Bak şimdi elimdeki torbayı da almaya çalışıyor.
Bak.
Bir gün bununla gerçekten kavga edeceğiz, çekeceğim.
Ablası hadi. 3 tane. 3 tane.
Ama tamam da bak bu haksızlık.
Olsun. Haksızlık değil.
Allah Allah.
Her zaman kardeşler daha çok.
Hayır saçmalama. Bence eşit yenmesi gerekiyor. Benim evde buradan ne kadar şey gözüküyor değil mi?
Korkunç.
<laughs> Ha bu apartmanın hiç bitmiyor. Evet görmüş.
Gördüler beni.
İlk defa geldim.
Günaydın.
Rıza'nın oraya girdim de buraya ilk defa geldim. Güneş vuruyor. Az bir işim vardı.
Buramı çekiyoruz.
Şimdi kahvaltının annem de diyor bittikten sonra mı çekiyorsun? Hayır ama bak çekmemin amacı var.
Pidemiz var burada.
Şimdi bu yarım halini tabii ki çekmek istemezdim. Bitmiş halini de bir arkadaş demiş ki ablam da burada annem de burada. Yemek tarzınızı değiştirin. Her gün hamur işi, her gün işte ne demiş? Sucuk bir şeyler yazmış neyse. Bakın yeri geliyor böyle sadece kahvaltılık domates. O poğaçadan da inanın 2 taneydi. Bir tanesini yemiş olduk yani 3 kişi. Yani biz her gün kızartma da yapmıyoruz, her gün sucuk da yemiyoruz, her gün pasta börek de yapmıyoruz.
Kızlara yapıyoruz ya, onu zannediyor.
Hayır hayır bizim soframıza demişler.
Arada
Ha.
Ha, bu arada anneme geldik.
yapıyoruz canımız istediğinde.
Ablamla annem de burada. Böyle oturduk burada hem sohbet ettik hem kahvaltı yaptık. Bakın hiçbir şey hazırlamadık.
Pidemiz de var.
Daha doğrusu ablam sofrayı kurdu. Ben size çektim herhalde.
Ya abuk sabuk bir şey yemiyor zaten
Kardeşimin yanına gittim.
Sıcak da yenmiyor zaten her zaman istesen de.
biz ya.
Aynen, kardeşimin yanına gittim geldim. Ablam o ara sofrayı kurmuş. Diyor ki Yeşo bir şey yapmadım. İyi ki yapmamışsın dedim. Hani demek istediğim her gün öyle olmuyor zaten.
Yenmiyor zaten.
Yok olmuyor, yenmiyor.
Yazın sucuk yenmez ki.
Hani kızartma da her gün olmuyor.
Hayır, sade sucuk değil.
Ha.
Kızartma da öyle. Her gün olmuyor ki. Evde canımız istediği zaman.
Ama kızlar onu sevdikleri için yapıyorum onu.
Çok güldüm, arkadaş da demiş ya bir yiyeceklerine karışmamıştınız diye. Gerçekten bir yiyeceklerimize karışmamıştınız. He ama şöyle bir şey de var. Bazen bunu sırf bizi düşündükleri için hani rahatsızlığım olduğu zaman hani bana yazanlar oluyor glutensiz beslen diye. Onu da ben bilmiyorum yapabilir miyim? Hiç yapmadım ama. Bazen yazıyorlar abla bana.
Çiçek ne kadar para?
İnsan da şimdi Laz böreği içi istiyor.
Hadi buyur. İçi mi? Hamuru kim yapacak?
İçi hamur şey.
He, karabiberli.
Süt alırız, alırız.
Tamam, köylülerden alalım.
Onu yapıyorum tasta o başka, onu yaptım. Fırında yapıyorsun.
He he.
Anneannen kızartır.
1,5 kilo süt yetmez mi anne?
Süt alın diyor şeyden diyor.
Allah rahmet eylesin.
1,5 kilo süt yetmez mi?
Yeter.
Ha.
Bak abla bu.
Şeyden alsınlar kızlar diyor, köylülerden diyor.
Güzel
Tamam alırız. Bak abla bu burayı sevdi, gördün mü?
O çiçek bak soldu gibi küpe çiçeği. Niye öyle oldu?
Evet. Ama o şey sıcaktan da olabilir.
Onu alalım böyle camın önüne şuraya.
Bunu yıkamış da mı koymuş?
Ya buraya astık ya, burada hava.
Ha.
Bunu yıkadın mı?
Yıkadım, hepsini yıkadım.
Ha, onları da mı attın?
Yeşil. Bu simsiyah oldu. Alttaki boyadı da sonra durulanınca iyi oldu.
Yeşim bunlar atılmaz ki şeye.
Niye atılmaz mı?
Atılır dedi ya ama. Hemen şipşak bir kek yaptım. Un kabını boşalttık, hatta yıkayacağız. Biz gelene kadar soğur. Gelince çay demleyeceğiz Allah izin verirse. Şöyle 3 yumurtayla. Hatta 2 yumurta sayılır. Değil mi?
3 yumurta.
Küçüktü ama.
Küçük daha.
Evet. Öyle bakalım. Üzerine de bol fındık. Ablam da boşaltılacakları boşaltıyor. Şimdi bunu fırına atalım. Fırını açtık. Şu an gitmesem bunu çevirir. Bir tane sıcak sıcak yerdim. Ben sıcak keki çok seviyorum.
Ya.
Şimdi tabii annem yağ diyor. Hemen üzerini örteceğim. Gelince bezelye tava bir şeyler yapacağız. Güzel.
Terlemez mi?
Yok yok terlemez. Güzel çayımızı içeriz Allah nasip ederse. Ablamı bekliyorum. Bize içecek alıyor da. Hemen şuradan yürüme ineceğiz. Ben geçenlerde bakmıştım ya, o geliyor. 719. Ablam diyor ki şu annemin balkonuna ne güzel olur diyor. Ama 1199 hani fiyatı çok uygun. Acaba çok mu şey? Kırılır mı? Böyle sandalyeler geliyor. Öyle işte. Ablamı bekliyorum arkadaşlar. 10 TL üzerine finish 89 lira 30'lu. Finish almayacağım artık ya. O maviler hep patlıyor çatlıyor. Yine ben Platinum Fairy'e devam. Şuradan hemen yürüme inelim. Alışverişi halledelim. Gelelim. Onları yerleştir. Et akşam olur. Aslında ablamla ben de pazar göreceğiz ama göremeyiz herhalde. Biz pazara geldik. İlk etapta Kumanya'ya gideceğiz. Yani şeye, Trabzonlu abilere. Ama şöyle pazara bir göz gezdirelim. Fasulye güzel. Kaça ki abla? 40 mı? Fasulye ne kadar abla? 40. Güzelmiş ama. Abla fasulyeyi yarım istiyor. Yarım istiyor. Abinin de güzel. Ben ondan alıyorum.
Yavrum.
Sert değil. Ne oldu? He, o da 30 lira. İlk oraya gidelim. Alışverişi yapalım. Oraya bırakalım. Acıka baharatları.
Tarhanalar da yapılıyor ya.
Ha artık evet. Ay onun da çok işi var be.
Sıcaktı da tarhana var şey be. Çok sıcaktı da şey olmuyor ya.
Vallahi ikimizin de pili bitti. <laughs> Enerjimiz bitti de inşallah alışverişle çayı içince kendimize geliriz. Biberlere bak abla.
Acıdır onlar.
Nasıl güzel kokuyor ama.
Baharatlı.
Bunlar ne? Ha, farmasi. Aynen farmasi.
Millet karnını zor doyuruyor da.
Geldik.
Pazardan karnı.
Trabzon Akçaabat yöresel ürünler.
Ablam
Seçiyor, ben ablamı bekliyorum. <laughs> Video. Ablam orada telefonla bir arama yapacak. Aldıklarımızı oraya bıraktık. Var ya sırtım sırılsıklam, yemin ederim size. Bugün üçüncü böyle ıslanışım. Pazar alışverişini de yapalım. Anneme çıkalım. Hadi sizleri de çekeyim bakalım bugün neler var.
Börtlen değil bu değil mi? Yok. Börtlen mi? Börtlen börtlen.
Kaç lira?
25.
Ne sordun?
50.
Ne?
Barbun 50.
50. Çok ucuzmuş. Abla bugün pazarcıların çoğu yok, niye? Şu tam kompostoluk. Sert mi? Ama
Güzel kız baksana. Al.
anneminkileri şey yapalım da. Abla burada 30. Ama kötü mü? Alsak mı onu?
Alalım.
İyi.
30 yazıyor.
He, 30 yazıyor. Bak. 30 mu 40 mı?
1,5 kilo alayım. 1,5 kilo versene. 50 lira alalım.
Farkında değil herhalde. O ortadaki fasulye güzeldi. O yarım kilo alırız.
Dolaba koyarız hepsini.
Tamam, 50'lik mi alacağız? Hepsini mi? O yemeklik de istedi ama ya.
Tamam, hepsini yemek yapalım yarısı.
Tamam.
1,5 kilo alacağım. 20 lira. Şunlara bak.
Şuna da bak. Patates falan hep bahçesinden bak. Patates ne kadar abla?
15.
O da bahçeden güzel abla. Domates. Şöyle bir kilo da haşlamalık patates seçtik. Normal kızartmalık ayrı alacağız.
50. 80.
Oh, bir tezgahta 80 lira. Haydi bakalım. Üzüm yaprağı da var. Benim kızlar yok herhalde. Her yerde 40 lira. Pazarların gülü. <laughs> Sen. Abla kabağa bak, Allah'ın seversin.
Sen evet küçüğünü sever ama ben de küçük severim kabak. Evet. Zonguldak pazarı güzeldir. Evet biraz pahalıdır. Bak köy salatası da varmış. Ay biz bunların hiçbirini yetişemeyiz. Reyhan.
Salatalık ne kadar?
20.
Alayım gel.
Kime ya? Anneme aldın. O çok gelir abla. Anneme 1 kilo bile çok geliyor ki. Ne yaptın sen? Ha, alalım güzel.
Bir poşet verir misiniz?
Ufaklardan mı?
Yok şöyle annem çok küçük sevmiyor.
Annem çok küçük sevmiyor. O yüzden dedim.
Benim gibi. Oğlum bunlar da mı?
Ayağımı açmadım daha da eve gidince açacağım dedim. Pazarda da.
Köylü şeyi olduğu için alıyorum.
Bu nasıl bak?
Güzel. İnce kabuklu. Bak şöyle ince kabuklu.
Bu da ince değil mi? Bak. Beğenmiyor da kız. Ha, kendin seç. <laughs> Pembe domates 30 lira. Ama ne güzel abla. Ay pazar göresim geldi benim.
Versenize biber alacağım.
Güzel ama. Evet 35 lira ama çok güzelmiş.
Yarım kilo.
Değil mi abla? Kızılcık değil mi bu?
Evet.
Onun da marmelatı çok güzel oluyor aslında. Yok kuşburnunun güzel oluyor. Pırasa da var kız 15 lira.
Annem yer mi ki?
Bir kere istedi de şu an istemedi. Tutayım mı ben?
Alsak yer aslında.
Yapar mı ama havuç? Havuç görmedim hiç.
Havucu vardı evde onun.
Var mıydı?
Ha.
Ablam nerede? Önde vallahi gidiyor. Beni bıraktı gidiyor. Elimde şöyle torbalar. Yetişeceğim inşallah. Bak her şartlarda çekim yapıyorum. Ellerim kollarım dolu. Nereye gitti? Heh burada. Fasulye alacağız. <laughs> Çekiyorum. Nerenin? Nerenin? Beycuma. Bakacak kadar selam olsun. <laughs> Bu abi her sefer çek diyor abla. Her sefer çek diyor. Bakacak kadı diyor.
Şeker fasulyesi.
Aynen öyle istiyor. Yarım istedi. Evet pazarda sadece patates soğan işimiz kaldı. Ondan sonra biz gider. Tabii kumanya alışverişini alacağız. Bunları görünce hep çocukluğum, anneannem aklıma geliyor. Hep çalardık bahçesinden. <laughs> Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun tüm ölmüşlerimizin. Şimdi her şeyi aldık. Bir tek süt unutmuşuz. Ablam beni bekliyor. Sütü de alalım. Gidelim valla.
Çok şükür anca eve girdik. Saatlerimiz 4.30 oldu. Anneme dedik hemen çay demle. Hemen üstümüzü başımızı çıkartacağız. BİM'e gittik geldik ablamla. Şöyle tuvalet kağıdı, un, kaşar peyniri, telli peynir, süzme peynir babam oranını seviyor. Bunları aldık. Kumanyadan annemin eksikleri böyle çok anormal fazla değildi. Tereyağı, kuymaklık peynir, yumurta, çayımız, sıvı yağımız, şekerimiz. Şöyle peynir almış ablam. Şunu anneme aldık. Gün kurusu. Anne bak bunu yersin. Şu bile var ya, şu küçücük 50 lira. Vallahi hiçbir şey alınmıyor. Pirinç. Hani önceden annem nohut falan alırdı ya. Bu sefer nohutu falan öyle eksikleri yoktu. Neyse onları aldık. BİM'den de dediğim gibi bunları falan aldık. Pazardan salatalık, patlıcan, dolma biber, sivri biber çok güzel. Anne bak bu sivri biberi ziyan etme, kahvaltılarda ye. Maydanoz, dereotu, fasulye çok güzeldi, barbun. Daha sonra onda ne var? Ha, sabahki ekmeklerimiz. Haşlamalık patates aldık. Şurada nektari ile şeftali. Sivri domates 15 liraydı. Patates soğan sadece o torba 70 lira tuttu. Şöyle biraz karpuz. Şurada üzüm. Ama ay gerçekten ablamla canımız çıktı. Sıcak bizi çok kötü yordu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Jet hızıyla bunları yerleştiriyoruz. Güzel keki kalıptan çıkaralım. Fasulye tava yapalım. Kahvaltılık da koyalım. Taze domates, salata, biber. Daha ne olsun? Sonra da buraları falan hep sileceğiz ve yavaş yavaş da gideriz ama daha buradayız. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Hadi şöyle bize kolay gelsin. <laughs> Gülüyor. Vallahi Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. İnşallah kurban olduğum Allah herkese çok versin. Hepinize çok versin inşallah. Hatırlayanlar vardır. Ey gidi. Burası annemin kumanyalarıyla dolardı arkadaşlar ve az tutardı. Sadece şurası. Ha, eksiğine göre aldık gerçi de. Ama hatırlıyorsunuzdur annemin alışverişlerini. Hatırlayanlar yazarlar şimdi yorumlara. Annem gidemiyor zaten de. Taksiyle geldik. Ben bugün arabayla inmemiştim. Taksici abi de hemen annemi soruyor. Nasıl teyze diyor. Çok şükür dedik. Öyle çok şükür. Her günümüze, her halimize binlerce şükürler olsun. Herkes iş başında. Nasılmış barbun?
Çok güzel. Geçenki beyazdı, bu güzel.
Bu şeydi. 40 dedi. Biz dedik orada 30 yazıyorsun. O yüzden mecbur kaldı verdi.
Az değil ya.
<laughs> Yoksa vermezler yani.
Tutturabildiğini yapıyorlar.
Aynen. Şimdi biz içerideyiz. Hadi bakalım. Sana kolay gelsin. Bize de kolay gelsin.
Ha, orada kurumurası çok sıcak.
Buraya koyacağız zaten. Yok, buraya koyacağız.
He?
Sıcak değil. İyi şimdi. İyi. Bakın ablaları. Kekimiz nasıl güzel çıktı. Vallahi çok güzel görünüyor. Ablamla o kadar acıktık ki. Şimdi ablam tava yapıyor. Onu da göstereyim. Görmeyin, temizleyeceğiz. Tavamız bu şekilde. Sadece bezelye, mısır unu, baharat. Soğan falan koymadık.
Evet, normalde ben havuç, patates, soğan koymuyorum. Bu sefer koymadım.
Evet, burada patates haşlıyoruz. Çayımız. Hatta çayımız oturmuş misler gibi.
Biber kızarttım.
Biber kızarttık. Hızlı hızlı yapıyoruz.
Kaldı.
Bakın nar gibi kızarmış bezelyemiz de soframıza geldi. Şimdi neler yaptık hızlı bir şekilde. Ablam hala mutfakta bulaşık makinesi yerleştiriyor.
Onu kaynana sandım.
He. <laughs> Bezelye tavamız, mis gibi yeşillikler, domates, salata, kekimiz yine çok güzel olmuş. Patates haşladı. Ben patates haşlanmış sevmem ama bizim evde sevmeyen yoktur. Annem, babam <laughs> nasıl bakıyor? Biber kızarttı ablam, karpuz kesti, kahvaltılıklar. Şimdi vallahi öyle bir acıkmışız ki anlatamam, kurt gibi. Allah bereket versin. Elimize kolumuza sağlık. Bir şey diyor mu anne?
Allah razı olsun sizden. Gel pazarımı falan her şeyimi gördünüz.
Senden de. Senden de. Şimdi keyif zamanı. Hadi abla. Ablama dedim ki bulaşık makinesini yemekten sonra dedim ama sabırsız.
Afiyet olsun. Allah babanın, sizin, hepinizin kesesine bereket versin.
Amin herkesin. Allah herkese çok versin.
Bütün cümle alem.
Evet, bize afiyet olsun.
Zor dönemden geçiyoruz. Soğusun bari, çok sıcak.
Evet.
Öf.
Ve gülersiniz. Pazarı kapatmaya geldik arkadaşlar. Bulabilirsek. Ablam bir salatalık buldu da ben de domates salata alacağım. Ama çoğu arkadaşlar gitmiş. Patates haşlamalık mı? Alacaksın mı? Benim patatesim var da. Al abla.
2 kilo versin canım, haşlama.
Biz eve geldik. Akşam pazarında bir şey bulamadık tabii ki. Zaten ben domates salata aldım. Ablam işte patates falan aldı. Biber falan yoktu. Aslında benim soğanım da azmış da artık buradan alırım. Şöyle gelirken de dondurma aldım. Heh. Yaren şu an yemeyecekmiş. Oo, buzlu buzlu. Bu sefer neli aldım? Aslında şokta şey var. Onu çok seviyorum. Neydi adı? Bursa şeftali işte. Meyveli de unuttum. Bu ara bunu üstümde çok göreceksiniz. Rahat ya, sürekli bunu giyiyorum böyle. Şimdi buzluğa koymadan şöyle. Ben böyle meyveli da çok seviyorum. Bu bana yeter. Yarene de birazdan koyarız. Şimdi o zaman balkona geçelim. Hava da karardı. Şöyle dondurmamız. Buranın ışığını da açmayayım. Şöyle radyomuzu açalım. Bak yine frekansıyla oynamış Yaren galiba. Ha yok. Günahını aldım çocuğumun.
Yollardan
Koştum geldim senin kollarına.
Dondurmayı yedim. Boğazım biraz acıyor ama bu dondurmaya bağlı değil. Kaç gündür soğuk soğuk sular, dondurmalar. O kadar sıcak var ki hayatımda bu kadar su içtiğimi hatırlamıyorum. Sizin oralarda belki öyledir. Bayağı bir sıcak, daha da sıcak olacakmış. Yani sıcaktan çok her zaman diyorum ya, nem kötü yapıyor da. Allah büyük ya. Kışın da yazı ararız, yazın kışı ararız. İnsanoğlu böyleyiz işte. Bugün izlediğiniz gibi anneme gittik, kahvaltı yaptık. Oradan tekrar pazara indik. Annemin alışverişini yaptık, onları yerleştirdik, çay keyfi yaptık. Aslında annemin evinde o kadar iş var ki işleri yetiştiremedik. Sadece ben mutfağı süpürdüm, şöyle bir sildim. Ablam balkonu falan akıttı, annemin buzdolabını falan sildi. Normalde Asiye arkadaşımız anneme geliyor ya, onu alacaktık ama o da Trabzon'daymış. Geçen beni çok güldürdü. Ablam aradı onu. Ablama diyormuş ki, şimdi şivesi de tam Trabzonlu. Buradan selam olsun Trabzonlu hemşerilerimize. Ben çok seviyorum onların bu şiveli konuşmalarını. Kız demiş, o ablanı da al gel buralara çekim yaparsınız benim için. <laughs> Ablamdan beni büyük sanıyor. Artık bakalım nasıl olur, nasıl biter. Eylül'e kadar yokmuş. Artık bir şeyler olacak işte arkadaşlar. Öyle işte akşam pazarına uğradık zaten. Demin de söyledim sizlere. Bir günü bu şekilde bitirdik. Yarın pazartesi, herkese çok güzel bir hafta diliyorum. O zaman burada da vedamızı yapalım. Umarım inşallah keyifle, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kısmetse yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.